La vezar. Hayır, kaçıp sığınacak hiçbir yer yok. İlâ rabbike yevme'izinil müstakar. O gün diyor, barınacak, durulacak yer sadece Rabbinin huzurudur. Herkes, bütün insanlık oraya doğru gidiyor. Yunebbe'ul insanu yevme izin bima kaddeme ve ahhar. O gün insana ileri götürdüğü, geride bizleri de iman üzere yaşayıp iman ile huzuruna varan kullarından eylesin. Kıymetli Müslümanlar, insanlar olarak birbirlerimize karşı haklarımız geçebilir. Sizin de eğer merhum Cemil Bey üzerinde haklarınız varsa bütün haklarınızı helal eder misiniz? Bütün haklarınızı helal eder misiniz? Bütün haklarınızı Müslümanlar, Rabbul Alemin kıldığımız öğle namazını, kılacağımız cenaze namazını kabul eylesin. Rabbul Alemin bütün ölmüşlerimize, geçmişlerimize, hasreten şu an musallada bulunan Cemil Güler Beyefendi'ye gani gani rahmet eylesin. Merhumun geride bırakmış olduğu ailesine, dostlarına, yakınlarına sabrı cemiller, ecri ceziller ihsan eylesin. Kıymetli Müslümanlar, Rabbimiz Rahman suresinde buyuruyor ki: Küllü men aleyhâ fân ve yebqâ vechu rabbike zul celâli vel ikram. Yeryüzündeki